Abi merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyiyim, aksiyon. Anyalım. Talat Alkan. Talat, biraz sesi konuş abi. Talat Alkan. Alkan. Ne iş yaparsınız efendim? Vallahi çalışıyorum ben. Niye? Abi iş yok. Yaşımız yaş almadı işte. Senin yaşın abi ya normalde böyle çıtıptı görünüyorsun ama yaşın nereden baksan böyle bir 40 devirmişsin sen senertürün. Vallahi türlü. abi doğrudur abla. Kaç? 45 var mı? E, 69 doğumlu abi. 69 doğumlusun. 70 desen. 30, 40, 41, 42. İyi neyse Allah can sağlığı versin. Daha önce çalıştınız hiçbir yerde. Vallahi abi çalışmadım hiç. Sadece devlet demir yollarına çalıştık. Geçici 15 güne eşya aldı ve ondan sonra çıkarttılar abi. Allah yardım etsin. Efendim kaç tane halife vardır? Say, 32 tane. 32 tane. Sayar mısınız efendim? Abi vallahi 20 sene ayrılmışsınız. Bütün yok. <laughs> e, Fatih Mehmet'ten ayrıldım. Fatih Mehmet'ten abi. Oğlum ben sana ne sordum sen neyi söylüyorsun kurban olam? Hadi dön kameraya dön. Kaç halife vardı? <laughs> Hazreti Ebubekir, Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Kaç <laughs> halife vardı? Hazreti Ali, Hazreti Davud, Hazreti Bekir. Kurban. Gençler kafiye vermeyin ya lütfen. Ses olur musunuz? Ses olur musunuz? Efendim Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Kaç tane halifemiz vardır? Hazreti Ali, Hazreti Davut, Hazreti Bekir. Ne yani var? Hazreti Ebu Bekir, Hazreti, Ebu Hazreti Bekir, Ömer, Ömer, Hazreti Osman, Hazreti, Ömer, Hazreti Ali. Ali. Kaç halifemiz var? Bir de sayma. Hazreti Ali, Hazreti Davut, Hazreti Ali. <laughs> <Hadi>. Otur. <gülüyor> <gülüyor> Sen <gülüyor> <gülüyor> her biraz açılın böyle abi nefes kesildi o yüzden yanlış cevap veriyor. Hele ben suyumu da verin suyumu içmeyesin bu tarafa verin. <laughs> su içersin. Dört tane halifemiz vardır efendim. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Bunlar bizim halifelerimiz. Doğru mudur arkadaşlar? Doğru. Buyurun size sorayım efendim. Kaç tane halifemiz vardı kimlerdir? Hazreti Davut, Hazreti Bekir, Hazreti Ali, Ali. Ben kendimi boğacağım. Ya abi atma ya. Abi kendine atma. <laughs> e daha atama daha. <laughs> efendim dört tane halifemiz vardır. Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ömer, Hazreti, Ömer Hazreti, Osman, Hazreti Osman, Hazreti, Ali. Hazreti Ali. Kaç tane halifemiz vardır efendim soruyoruz. Efendim dört tane halifemiz vardır. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Kimlerdir efendim? Hazreti Ali. Hazreti Osman, Hazreti Hazreti Agaire, Hazreti Ali, Hazreti Osman, bir de Ebu Bekir. Bir tane eksik kaldı. Bir tane abi. Vallahi abi onu bilemiyorum. Otobüs gidiyor sallayam otobüs. Vay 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 vay. <laughs> bir daha Hazreti Davut abi. Hazreti Davut mu? Yani dört tane halifemiz var. Aturhan süre bayağı ol açtı değil mi? Abi neden ben bunu illa öğretmem lazım? Dört tane halifemiz var. Bir Hazreti Ebubekir. Bekir, hı hı. İki, Hazreti Ömer, üç Hazreti Osman, dört Hazreti Ali. Kaç halifemiz vardır benim babam? Ha Hazreti Ebubekir. Bekir, ha Hazreti Osman, Hazreti Osman. Bir daha Ebu Be e e e Bekir. Ebu Bekir. Sen de abi. Hazreti Davut mu abi? Ya sen Davut diye bir akraban mı var? Ya sen Hazreti Davut'a kafayı taktın ha. Hazreti Ebu Bekir. Hı -hı. Hazreti, Ömer, Hazreti Ömer. Hazreti Osman. Ha. Hazreti Ali. Hazreti Ali abi. Hazreti Ömer. Hazreti Hazreti Ebu Bekir. Evet bir tane daha. Evet. Hazreti Ömer. <laughs> Ömer iki defa <dakika> söyledim ama. <laughs> Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali'yi söyledim. Bunlar doğru. Doğru. Bir de. Ya siz ne zaman doğdunuz? Ne zaman geldi <laughs> siz? Bırak hadi. Bırak hadi. vallahi unutmayalım. Hazreti Ebu Bekir. Hı? Hazreti Ömer. Hazreti Osman, Hazreti Ali. Hazreti Ali abi bak. Hazreti Ömer, <gülüyor> Hazreti... <gülüyor> Hazreti... Hazreti... <gülüyor> Ömer. <gülüyor> <Onu söyledim ya. gülüyor> Hazreti... Ömer... Onu ya. Hazreti Ebu Bekir... Hazreti İsa... Hazreti İsa... O ne zaman geldi? <laughs> Sana camlı köşk avizeden bir avize verem. Tamam kurban. Bu şey çocuk sistemin karşısında. Evet, Gitme dur dur. Dur nereye gidesin dur. Ömrümü yedin, ömrümü yedin. İhtiyar ettin sen beni. <laughs> Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti, Hazreti Ali. Ali. Hadi söyle ben gidelim kurbanlara gideyim. Ben hastaneye gideyim. biraz yatam. Söyleyeyim abi. <laughs> Hazreti Ali. <Evet>. Hazreti Bekir. <laughs> valla abi. 84'ten beri valla ayrılmışım. Valla Ben söyleyeyim abi. Gel, gel abi <gülüyor> <gülüyor> Efendim koluma gir. Efendim program sunucunuz ben Fatih Çakar. Kamerada sevgili Davut. Şey, e, kamerada sevgili Abdurrahim kardeşim. Asistan sevgili Bek şey, neydi Bekir miydi ismin? Efendim? Oğuz, Oğuz kardeşimle beraber. Hepinize güzel ve hayırlı bir gün diliyoruz efendim. Şimdi söyle abi. Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Ebu Bekir. Hazreti Osman. Hazreti Osman. Hazreti Ömer. Hazreti Ömer. Hazreti Ali. Hazreti Ali. Say abi şimdi. Hazreti Ömer. Hazreti... Hazreti... Hazret İsa. <laughs> İsa yok abi. <laughs> Bu normal. Ebu Bekir. Ömer. Osman. Ömer. Ali. Ali. Şey abi. Ali. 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 Hazret Ömer e, Hazret Ali, <laughs> Ali hadi, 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 hadi. Efendim bir kazan bugün de sona eriyor. Başka bir programda görüşünceye dek her şey gönlünüzce olsun. Hazreti Ebu Bekir, <laughs> Hazreti Osman, Hazreti Ömer, <laughs> Hazreti Ali. <laughs> Hazret Ömer, Hazreti Ali, <laughs> Hazreti, Hazreti, e, Hazreti İshak. Ben öldür ha. Ben öldür. <laughs> evet. Efendim Allah'a ısmarladık hoşçakalın.